Merhaba Habertürk.com izleyicileri, ben Cem Sümbül. Hemen arkamızda gördüğünüz Toyota C-HR Melez Hibrit dediğimiz modeli inceleyeceğiz bugün sizlerle. Tabii ki biz teknolojik özelliklerini ele alacağız. Bakalım nasıl bir araçmış ve teknoloji adına bizlere neler sunuyor. Şu an aracın içerisindeyiz. Toyota C-HR 1.8 Hybrid Dynamic modeli bu. 4x2 eCVT modeli. Tabii bu araçtaki bahsettiğimiz şey en önemli teknolojik özellik hibrit olması. Yani elektrikli ve bir taraftan da benzinli motorların bulunması, ikisinin de bulunması aynı araçta. Bu içinde bulunduğumuz araç premium paket ve işte JBL ses sistemi, premium ses sistemiyle sunulmuş. Türkiye'de üretiliyor araç. 122 beygirlik bir gücü var. 1.8 motor. 3.9 litre yaktığı söyleniyor şehir içinde. Bu tabii ki fabrika verileri. Yani fabrikanın iddia ettiği veriler. Biz de yaklaşık rakamları kullandığımızda gördük. Aynı rakamları yaklaşık olarak gördük sayılır. Bu şehir içinde elektrikli araç olduğu için şehir içinde daha fazla yakıt tasarrufu sağlıyor. Fakat içinde bulunduğumuz araç, bunun bir de 1.2 litrelik versiyonu var. İçinde bulunduğumuz araç 1.8'lik versiyonu. 1.2 güvenlik olarak ABS, o bildiğimiz fren sistemi var. Tekerleklerin kilitlenmesini engelleyen sistem. BA dediğimiz Brake Assist sistemi var. Ve EBD var. O da EBD'yi artık birçok araçta biliyorsunuz. Elektronik Brake Distribution diyelim. Frenlerin, farklı lastiklerin farklı fren ayar vermesi ve arabanın kaymasını engellemesi diyebiliriz buna. Ayrıca araç denge kontrol sistemi eklenmiş. Bu araba bir crossover sınıfına giren bir araç. O yüzden bu tip özellikleri de var araçta. Fren tutma sistemi, brake assist dediğimiz işte yokuşta da durduğunuzda sizi engelleyebiliyor, size destek olabiliyor. Elektronik çekiş kontrol sistemi var ki bu araçta tabii sadece benzinli olmadığı için aynı zamanda elektrikli olduğu için iki motoru birden kullanan bir sistem var. Yani siz gaza bastığınızda sadece tek motor devreye girmiyor. İki motor dinamik olarak, değişken olarak devreye giriyor. Yani ne kadar gaza basarsanız farklı güçlerde motorlar ikisi ayrı ayrı devreye girebiliyor. Dolayısıyla aslında gaz pedalına bastığınız her an elektronik beyin bunu kumanda ediyor. O bizim eskiden kullandığımız bildiğimiz gaz teli yok dolayısıyla bunun içinde. 6 tane hava yastığı var. Ses sistemi tabii az önce bahsettik. JBL'in de iyi bir ses sistemi var. 9 tane hoparlör var içinde. Ön taraflarda da güçlendirilmiş tiz hoparlörlerini de görebiliyoruz.
Bunun dışında hemen önde dikkatimizi çeken aslına bakarsanız burada hemen kalkmadan önce anlatmaya çalışalım. Şurada 8 inçlik bir Toyota Touch 2 renkli multimedya sistem var. Bu artık araçlarda tabii bu ekranların önemi daha da arttı. Şöyle açarsak hemen bir radyo ile de tabii karşılaşacağız. Bu sesini kısalım. Evet. Bunu aynı zamanda direksiyondan da kontrol edebiliyorsunuz. Bu radyo menüsü, işte favoriler listeniz var. Bunun dışında araçla ilgili bilgiyi şuradaki ekrandan görebiliyorsunuz. Bakın şu an işte pil ne kadar dolu olduğunu gösteriyor ve motorlar bu tabii ki iki çekişli bir otomobil. Bunun 4 çeker versiyonu da var. O 1.2 olarak karşımıza çıkıyor. Şu an pillerimiz gitgide boşalıyor. Şu an araba kapalı olmasına rağmen, ya daha doğrusu çalışıyor şu an aracımız. Hatta bir durduralım, beraber size nasıl çalıştığını bir gösterelim. Şu an araba çalışmıyor. Şu an benden duyduğunuz şey tabii ki yaka mikrofonuyla çekiyoruz ama gene de şöyle yapalım. Hani nasıl bir ses değişimi olduğunu siz görün. Frene bastık, çalıştırdık. Şu an araba çalışıyor. Hatta klimayı da kapatırsak gördüğünüz gibi arabada herhangi bir ses yok. Bu tabii elektrikli motorun bir farkı. Hatta hareket ettiğinizde de arabada herhangi bir ses olmadığı için hemen bir hareket edelim kısaca. Emniyet kemerimizi takmadık ama şu anda sadece gördüğünüz gibi şu an hiçbir ses yok. Yani araba ses derseniz eğer oldukça başarılı. Bu tabii elektrikli moddayken bir süre sonra hibrit olduğu için ikisi birden çalışmaya başladığında gene bile normal arabalardan daha az ses üretiyor. Onu rahatlıkla söyleyebiliriz. Ekranda ne görüyorsunuz başka? Hemen tekrar oraya dönelim. Burada enerji monitörünü görüyorsunuz. İşte enerji monitörü olunca bu araçlarda haliyle yakıt tüketimi son derece önemli. Onunla ilgili bilgileri burada detaylı olarak bu ekranda görebiliyorsunuz. 8 inç ekran olduğu için de bir ton bilgiyi buraya yerleştirmek mümkün. Ayarlar, Bluetooth var üzerinde. Bu yüzden telefonunuzu rahatlıkla eşleyebiliyorsunuz. Artık bütün araçlarda neredeyse, en azından belli bir segmentin üstündeki araçlarda bunu görüyoruz zaten. Araçla ilgili ayarları buradan da görebiliyorsunuz. Öyle özelleştirme yapabiliyorsunuz. Ve geri gelelim. Ekranın ayarları da burada gene yapılıyor. Basit ayarlar da bunlar. Burada navigasyon modunu şurada görüyoruz. Ama bu sistemde navigasyon kullanılamıyor diyor. Bu fonksiyon bu araçta yok. Telefon şu an bağlı değil. Biz çekim yaparken kapattık. Ama açtığınızda ne yapıyor? Tabii ki. Bu arada motor çalıştı. Klimamız çalışıyor. Motor şu an çalıştı. Birazdan tekrar kapanabilir. Hatta motor sadece bunun için çalışmayabiliyor. Pil biteceği zaman pile destek olması için küçük bir destek verebiliyor motora. Ve müzik özellikleri tabii ki burada önemli. Çünkü iyi bir ses sistemi sunduğunu iddia ettiği için müzik sistemi de burada önemli. Telefondan gene rahatlıkla müzikleri çalabiliyorsunuz veya şurada aşağıda gördüğünüz Yuvalarda şurada USB'den işte USB takarak, bir bellek takarak kullanabilirsiniz. Aynı zamanda 3,5 mm'lik bir jack var. Buradan da gene herhangi bir external cihazı, bir harici bir cihazı buraya bağlayarak müzik dinleyebilirsiniz sistemden. Otomatik vites tabii ki bu araçlarda elektrikli olduğu için de, yani daha doğrusu iki motoru birden kullandığı için, hibrit olduğu için otomatik vites tercih edilmiş. Bunu kontrol edebilecek bir sistem olması açısından önemli. Burada sıra dışı bir konu var. Her otomatik araçta gördüğümüz P, R yani park, R, rear dediğimiz geri, N boştaki vites, D sürüş modu drive olarak geçiyor. Burada bir de B var. Ne olduğunu merak ettik. B brake assist'miş. Yani bu bir nevi motor freni dediğimiz, otomatik araçlarda motor freni yoktu. Bu size motor freni yaptırmayı sağlıyor. Bu araçta gaza basmadığınız her an aslında pilini dolduruyorsunuz. Hibrit özelliği böylece devreye giriyor. Bu aracı gidip de bir fişe takmıyorsunuz. Bir elektrik enerjisi kullanmıyorsunuz. Kendi kendine şarj olabiliyor böylece. Şimdi isterseniz biraz da yolda kullanalım ve detayları görelim. Şimdi hemen şunu gösterelim demiştik. Neymiş bu aracın enerji olayı demiştik. Şuradan gösterelim. Bakın şu an aslında her gaza bastığınızda, frene bastığınızda ekranda, şimdi gazı bıraktım. Şu an arabanın tekerlekleri döndüğü için bu enerjiyi rejeneratif olarak tekrar pile dolduruyor. Pilin dolduğunu buradan görüyorsunuz. Gaza az bastığınızda, çok yüklenmediğinizde burada 3 tane mod var. Bir tanesi pilin dolmasını sağlayan enerji dostu diyelim. Bir tanesi Eco modu, diğeri de Power modu. Eco, ekonomik modda gidiyorsunuz. Power'a geçtiğiniz zaman artık benzin motoru sürekli olarak çalışmaya başlıyor. Şimdi yokuş aşağı iniyoruz. Ben gaza basmıyorum, frene de basmıyorum şu an ama bassam da fark etmez. Bakın şu an tekerleklerden pile doğru bir enerji geldiğini görüyoruz. Bu pili dolduruyor. Zaten fark edeceksiniz. Şu an bir çizgi arttı bile. Şimdi şuradan döndüğümde tekrar, hatta gaza az dokunuyorum şu an. Gaza az dokunduğumda bakın sarıya dönüyor. Eğer fazla basarsam kırmızıyı gördünüz arkada. Bu tabii ki arkadan benzin motorunda çalışması anlamına geliyor. İkisi birden çalıştığında, ama her halükarda pil dolmaya başladı böylece. Şimdi bu nerede işe yarıyor? 65 kilometrenin altında. Şuradan dönelim bu arada. Bu arada araç crossover sınıfında, fakat dönüş mesafesi oldukça iyi. Rahatlıkla bunu söyleyebiliriz. Tekrar teknik olaya, teknolojik olaya dönelim. Şimdi yokuş yukarı çıkıyoruz ve bakın artık şimdi şu an hem hibritten destek alıyor hem de motor desteğini çalıştırıyor. Şu an iki motor birden arabaya destek veriyor. Bunu şöyle bir örnekle açıklıyorlar. Metrolarda biliyorsunuz, görmüşsünüzdür. Daha önce yürüyen bantlar var. Yürüyen merdiven değil de yürüyen bantlar var. Burada kenardan yürüyen, yani o yürüyen bantta çıkmayan kişiyle Kişi de aslında aynı adımı atıyor. Yürüyen bantın üstündeki kişi de aynı adımı atıyor. Ama yürüyen banttaki kişi tabii ki daha fazla mesafe kat ediyor. Bunu böyle bir örnekle açıklıyorlar. Elektrikli motorla benzinli motorun birbirini desteklemesi işte bu faydayı sağlıyor. Çünkü siz bunu bir daha elektriğe takıp şarj etmiyorsunuz. Bir yakıt harcamıyorsunuz bunun için. Araç kendi kendine şarj edebiliyor bu yöntemle. Şu an sarı olduğu zaman bu ekrandaki görüntüye göre de kendinizi şunu ayarlayabiliyorsunuz. Evet, şu an işte ekonomik gitmiyorum veya güç harcıyorum diyorsunuz, benzin harcıyorum diyorsunuz. Buna göre kendinizi daha yavaş veya daha işte mutedil bir araç kullanımıyla kendinizi daha fazla tasarrufa yönlendirebiliyorsunuz diyebiliriz. Güvenlikle ilgili olarak benim bir beklentim vardı. Daha önce test ettiğimiz araçlarda gördüğümüz işte şeritten çıkma uyarısı, öndeki araçla ilgili fazla yakınlaştığınız zaman uyarı veren sistemler vardı. Çok benzer bir sistem Toyota'nın da başka araçlarında var. Bu araçta göremedim. Bu araçta yok. Bu anlamda otomatik park sistemi, akıllı park sistemi de bu araçta yer almıyor. Eğer olsaydı şu hemen solda aşağıda şu an o düğmelerin boş olduğunu görüyoruz zaten. Daha sonra detaylarda size gösteririz onları da. Bu araçta bu akıllı park sistemi de paralel ve dikey kendi kendine park sistemi yok. Yani sizin sadece gaz ve freni kontrol ettiğiniz sistem bu araçta yok. Bu bir eksi olarak düşünülebilir çünkü teknolojik bir araç alıyorsunuz. Kliması otomatik, tam otomatik olarak çalışıyor. Bu bir artı olabilir ve aynı zamanda dual modu var. Yani sağ tarafta oturan kişiyle solda oturan sürücünün klima tercihi farklı olabilir. Bunu sunuyor. Aynı zamanda koltuk ısıtması da var. Farklı seviyelerde koltuk ısıtması da yer alıyor. Tabii ki bu araçta otomatik hız sabitleme, yani bizim cruise kontrol diye bildiğimiz özellik de var. Bu özellik şu hemen altta gördüğünüz kolla yapılıyor. Burada hızı sabitlemek için düğmeye bir kere basıyorsunuz ve ekranda artık cruise kontrolün açık olduğu ekrana geliyor. Tekrar bunu ama cruise kontrolün açık olduğu fakat çalışıyor anlamına gelmiyor bu. Bir hız belirlediğinizde, işte ideal hıza çıktığınızda burada tekrar düğmeye basıyorsunuz, aşağı doğru çekiyorsunuz kolu. Aşağı çektiğinizde artık o hız sabitlenmiş oluyor. Kolu yukarı aşağı, daha sonra kolu yukarı aşağı oynattığınızda hızı arttırıp düşürebiliyorsunuz. Bu da hızın artırılmasını düşürülmesini sağlıyor. Ayrıca eğer kapatmak isterseniz cruise kontrol modunu düğmeye tekrar bastığınızda cruise kontrol devre dışı kalıyor. Eğer teknoloji dersek sensörler vasıtasıyla otomatik yanan farlar var. Aynı zamanda buna bağlı olarak da şurada gördüğünüz aynada kendi kendine otomatik olarak kararıyor. Yani arka tarafta bir araç belirdiğinde eğer ışığı fazla gözünüzü alabilecek gibi ise ayna otomatik olarak kararıyor.
Direksiyonun üzerinde bu 4.2 inçlik ekrandan kontrol edebildiğiniz ayarlar var. Şu an ortada ayarlardan göre sürüş moduna girdiğinizde 3 tane sürüş modu var. Sport, normal ve Eco. Biz şu an Eco modda gidiyoruz. Sport modu aldığınızda tahmin edeceğiniz üzere her iki motoru birden performansa dayalı olarak kullandırtıyor. Eco modda ise tamamen ekonomi odaklı olarak çalışıyor. Sport ve normalde ikisinin arasında bir yerde bunu kullanmak istiyorsanız normal modda kullanabiliyorsunuz. Bunu söyleyelim. Sevgili seyirciler, bugün sizlerle Toyota'nın C-HR adlı modelini inceledik. Hibrit bir otomobildi. Teknolojik özelliklerini anlatmaya çalıştık. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.